Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Korece'de zamanlar konusunu öğrenmeye devam ediyoruz ve nihayet şimdiki zamanın ve geniş zamanın son videosuna gelmiş bulunuyoruz. Bu dersimizde artık şimdiki zamanı ve geniş zamanı nasıl ayırt edebileceğimizi öğreneceğiz. Çünkü iki zaman da aynı eklere sahipti. Eğer aynı eklere sahiplerse cümlede ben nasıl kullanmalıyım ya da bir cümlenin geniş zamanda mı şimdiki zamanda mı geçtiğini nasıl anlayabilirim şeklindeki sorularınızın cevabını vermiş olacağız aslında. Şimdi arkadaşlar önce ekranda bir cümle geldi. Bu cümleye bir bakın. 아이가 가요. 아이 çocuk demek. Ka bildiğiniz gibi iga özne ekinden geliyor. Özne eki. Kayo da kada'dan geliyor. Şimdiki zaman ve geniş zamanda çekimlenmiş hali kayo şeklinde cümleyi kurduk. Şimdi siz bu cümleyi çocuk gider şeklinde mi çevirirsiniz yoksa çocuk gidiyor şeklinde mi çevirirsiniz? İşte şu andaki halihazırdaki bilgilerinize göre %50 %50 bir tanesini atmanız ve onun da tutması gerekiyor gibi bir şey var. Durum söz konusu şu anda. Şimdi bu cümlenin şimdiki zamanda mı kurulduğunu yoksa geniş zamanda mı kurulduğunu şöyle anlıyoruz arkadaşlar. Aslında iki farklı yolumuz var. Bunlardan ilki ya zaten halihazırda bir konuşma içerisindesinizdir. Yani şu anda gerçekleşen bir olayı yanınızdaki kişiye söylediğinizde zaten o şimdiki zamanda olduğu için direkt anlaşılır. Yani şu anda kurduğunuz bir cümle şu anda gerçekleşen bir olayı anlatıyorsa zaten şimdiki zamanı kullanmışsınızdır. Şimdi gözünüzün önünde canlandırın. Yanınızda bir arkadaşınız var ve önünüzden bir çocuk gidiyor. Ve giden çocuğu söylemek, göstermek için de siz 아이가 가요 dediğinizde çocuk gidiyor şeklinde anlaşılır karşı tarafa. Çünkü zaten şu anda yapılan bir şeyi işaret ederek gösterdiniz. Ya dediğim gibi hala hazırda bir konuşma içerisinde zaman zaten bellidir. Yani ya geniş zamanda bahsediyorsunuzdur ya da şimdiki zamandan bahsediyorsunuzdur ya da cümleye zarf ekleyeceğiz arkadaşlar. Cümlelere eklediğimiz zarfların anlamlarıyla da cümlenin şimdiki zamana mı yoksa geniş zamana mı ait olduğunu anlamış oluyoruz. Mesela ilk cümlede 아이가 지금 가요 şeklinde kurmuşuz cümleyi. Burada 지금 şimdi, şu anda demek. 지금 biliyorsunuzdur zaten. Eğer ben cümle içerisinde şimdi, şu anda diyorsam zaten kurduğum cümlenin zamanı şimdiki zamana aittir. Şimdi yapıyor, şimdi gidiyor, şimdi geliyor şeklinde 아이가 지금 가요, 지금 kullandığım için cümleyi şimdiki zamanda anlıyorum. Çocuk şimdi gidiyor olarak çeviriyorum. 아이가 지금 가요. Çocuk şimdi gidiyor. Bunun zamanı şimdiki zaman demek ki.
İkinci cümleye baktığımızda 아이가 매일 가요. Burada 매일 her gün demek. Her gün yaptığımız bir şeyi anlatıyorsak ya da bundan bahsediyorsak, ilk derste hatırlayın geniş zamanı tanımlarken şöyle demiştik. Geçmişte, şu anda ve gelecekte yaptığımız işleri anlatırken kullandığımız zaman dilimi geniş zamanda. Ben bir işi her gün yapıyorsam demek ki dün de yaptım, bugün de yapıyorum, yarın da yapacağım. O zaman geniş zamanda kullanıyorum demektir. 아이가 매일 가요 dediğimizde de çocuk her gün gider şeklinde kurmuş oluyoruz. Yani bu cümlenin zamanı da geniş zaman olmuş oluyor. Cümlede 지금 dedim. Yani şu anda, şimdiki zamana ait bir zarf kullandım. O zaman cümle şimdiki zamanda çekimlenmiş oluyor. Eğer cümlede geniş zamanı belirten bir zarf kullandıysam da cümle demek ki geniş zamanı bildiriyor. Geniş zamanda çekimlenmiş oldu diyeceğiz. Mesela bu iki cümlenin arasına bir de mekan ekleyelim ve öyle çevirelim. Mesela 아이가 지금 학교에 가요. 학교 okul demek bildiğiniz gibi. Bu iki cümlede de gördüğünüz e ekleri Korece'de yönelme hal eki arkadaşlar. Yani eve, okula derken kullandığımız bu e, a yönelme hal eki var ya. O hal eki Korece'de e ekiyle gösteriliyor. Yani bu cümlede 학교에 dediğimizde okula şeklinde çevriliyor. O zaman 아이가 çocuk, 지금 şu anda, şimdi, 학교에 okula, 가요 gidiyor. Neden gidiyor dedim? Çünkü cümlenin içerisinde 지금, şimdi, şu anda zarfını kullandım. O zaman çocuk şimdi okula gidiyor olarak çevireceğiz bu cümleyi. İkinci cümlede 아이가 매일 놀이터에 가요. 놀이터 oyun alanı, park demek arkadaşlar. 아이 çocuk, 매일 her gün, 놀이터 park, oyun alanı, 가요 gitmek, gidiyor, giderim şeklinde. 아이가 매일 çocuk her gün, 놀이터 parka gider. Her gün yaptığı bir şeyden bahsediliyor. O yüzden gider şeklinde çeviriyoruz. Çocuk her gün parka gider. 아이가 지금 학교에 가요. Çocuk şimdi okula gidiyor. 아이가 매일 놀이터에 가요. Çocuk her gün parka gider. Bu şekilde zarflar kullanarak bir cümleyi hangi zaman diliminde ifade etmek istiyorsak o zarfları kullanarak ifade ediyoruz. Şimdi birkaç tane örnek yapalım daha da pekişsin. 나는 가끔 커피를 마셔요. 가끔 burada bazen, ara sıra demek arkadaşlar. Bazen ara sıra yaptığınız bir şeyi söylemek için hangi zaman dilimi kullanıyorsunuz? Geniş zaman dilimini kullanıyoruz. Bazen yapıyorum, ara sıra yapıyorum değil de ara sıra yaparım şeklinde geniş zaman olarak kullanıyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken şey Türkçe gibi düşünmemeniz. Çünkü biz bazen içiyorum da diyoruz. Hani biz bazen zarfını şimdiki zamanla da kullanıyoruz ama genel olarak doğru anlamıyla baktığınızda bazen yaptığınız şeyleri geniş zamanda kullanıyoruz. 나는 가끔 커피를 마셔요. Ben ara sıra kahve içerim. Hadi bu cümlenin bir de olumsuzunu yapın bakalım. Nasıl yapıyorduk olumsuzu? Kendi kendinize bir yapın, sonra devam ettirin.
나는 가끔 커피를 안 마셔요. 나는 가끔 커피를 마시지 않아요. Hemen olumsuzluğu hatırlıyoruz. Şimdiki zamanda ve geniş zamanda iki farklı şekilde olumsuzluk yapıyorduk. Biri andı, kelimenin fiilin başına getirilirdi. 안 마셔요 şeklinde kullanır, fiili çekimlerdik. İkincisi 지 않다 ekiydi. Fiilin devamına getirilirdi. Fiil değil, 지 않다 çekimlenirdi. 안 마셔요, 마시지 않아요. 나는 가끔 커피를 안 마셔요. 나는 가끔 커피를 마시지 않아요 şeklinde ben ara sıra kahve içmem olarak da olumsuzluğunu yapmış olalım. Şimdi diğer cümlemiz 송강은 자주 과일을 먹어요. Burada 자주 sıklıkla, sık sık anlamına geliyor. Bir şeyi sıklıkla sık sık yapıyorsak geniş zamanda yapılıyor demektir. O yüzden de Songgang özel isim burada. Songgang sıklıkla, 과일 meyve demek. Meyve yer. Songgang sıklıkla meyve yer. Olumsuz yapacaksanız da eğer hemen 먹어요 kısmına gidiyorsunuz. Ya 안 먹어요 yapıyorsunuz ya da 먹지 않아요 şeklinde cümleyi bitiriyorsunuz. Meyve yemez olarak da çevriliyor. 요즘 책을 읽지 않습니다. 요즘 son zamanlarda demek, bu aralarda demek. 책 kitap demekti. 읽다 okumak demekti. 요즘 son zamanlarda 책을 kitap 읽지 않습니다 okumuyorum. Son zamanlarda kitap okumuyorum. Son zamanlarda yapmıyorum. Son zamanlarda işte gitmiyorum. Son zamanlarda gelmiyorum şeklinde bu zarflarla belirtmiş oluyoruz aslında cümlenin şimdiki zamanda kullanıldığını. Eğer olumlu yapsaydık bu cümleyi nasıl olacaktı? 요즘 책을 읽습니다. Direkt hani 지 않다'yı atacaktık ve fiili çekimleyecektik. Samimi yapacak olsaydık da 요즘 책을 읽어요 şeklinde çekimleyecektik. Böyle ara ara da eski bilgilerimizi hatırlamış olalım. Bir de soru soralım arkadaşlar. 지금 뭐 하십니까? 지금 뭐 하십니까? Diye sorduğunuzda şimdi ne yapıyorsun oluyor. Hatta dizilerden hatırlayın, sinirlendiklerinde de çok kullanıyorlar. 지금 뭐 하십니까 diye soruyor karşısındakine, yani şu anda ne yapıyorsun, nedir bu yaptığın şeklinde. Bunun yarı resmi formu 지금 뭐 해요, samimi formu da 지금 뭐 해 şeklinde sorabilirsiniz. O zaman böylece geniş zamanı ve şimdiki zamanı tam anlamıyla bitirmiş ve güzelce bir temel oluşturduk diye düşünüyorum zamanlar, Korece'de zamanlar konusu için. Bundan sonraki dersimizde artık yeni zamanları öğrenmeye başlayacağız. O yüzden bir sonraki dersimize kadar şimdiki zaman ve geniş zamanda hiçbir eksiğiniz kalmasın arkadaşlar ki tam böyle tamamlaya tamamlaya bütün zamanları öğrenelim ve bunu bir kere öğrenelim, tekrar tekrar öğrenmeye gerek kalmasın. Bir kere temelimizi sağlam atalım. O zaman şimdilik size keyifli çalışmalar diliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.